Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elmalı havuçlu kek yapıyoruz. Evet, 4 tane orta boy yumurta, 1,5 su bardağı süt, 2,5 bardağı un, bir bardak da toz şeker. Ben bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Şu havuçla elma karışımı rendesi. Burada da tarçın ve limonumuz var. Ve kabartma tozuyla vanilyamız var. Ben 1,5 kabartma tozu kullanacağım. Siz 2 de kullanabilirsiniz. Bir de kullanabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yumurtalarımız şöyle. Evet, şimdi çırpmaya başlayacağız. Evet, bir bardak şekerimizi döküyoruz ve çırpıyoruz arkadaşlar. Yağımızı döküyoruz. Ve bir bardak süt. 1,5 bardak bu arkadaşlar, bardak büyük, 1,5 bardak oluyor. Şöyle, evet, şimdi karıştırıyoruz. Evet. Şimdi aromasını döküyoruz. Evet, unlarımız. Bu da 1,5 bardak un. Evet, şöyle. Bu da bir bardak, 2,5 bardak un koyuyoruz. Evet, şöyle. Ve çekiyoruz. Evet arkadaşlar, elma ve havuç karışımı döktük. Vanilyamızı koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, bunu da koyuyoruz. Şöyle. Üstüne ceviz de koyacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz üstünü. Bu şekilde de koyabilirsiniz. Ben içine biraz da atacağım. Hindistan cevizi. Karıştıracağım.